Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Kamerayı henüz kendime çevirmedim. Neden? Çünkü yüzümde şu anda maske var. Yüzüme maske yapmıştım kahvaltıdan sonra. O arada işleri yapayım dedim. O yüzden kamerayı kendime çevirmedim. Böyle başlatayım dedim. Ne yaptım? Vallahi kalktım. Kahvaltımı güzelce yaptım. Sonrasında makinede bulaşıklar vardı. Onları boşalttım. Dün akşam açmıştım. Ondan sonra güzelce tezgahımın üzerini Domestos'la temizledim. Onları gördünüz zaten. Şimdi de kendime güzel bir hafta sonu kahvesi yapıyorum. Şu cezveyi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Göstermiştim. Kapadokya'dan almıştım. Çömlekten. Çok güzel kahve yapıyor bu arada. Birkaç kere yaptım. Normalde makinem var biliyorsunuz, makinede yapıyorum ama bunda çok hoşuma gitti. Güzel ve lezzetli yapıyor bence. Bir de ağır ağır pişirince daha da güzel oluyor bence. Hem Kapadokya fincanımla da çok tatlı bence. Hem de böyle cezvemle güzel bir pazar kahvesi içeyim dedim. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hafta sonu nasıl geçiyor? Bu hafta Gökhan yok bu arada. Gördüğünüz gibi tek başımayım.
Öyle valla dinlenmeli geçecek. Biraz aslında iş de yapmam lazım. Temizlik işi ama bilmiyorum. Modum nasıl ilerleyecek gün içerisinde ona göre karar veririm artık. Normal silme süpürme işimi yaptım zaten, onu biliyorsunuz. Ama böyle cam silesim var. Bir de kıyafet dolabımın içini temizleyesim var. Bilmiyorum, belki bir tanesini bir gün, bir tanesini yarın yaparım. Ya da bir tanesini hafta içine bırakırım. Şu an karar veremedim. Bu arada şunu deneyeceğim. Bunu gösterdim mi size bir videomda alışveriş? Hatırlayamadım şu anda ama şu bütün çilekli olan var ya, ondan aldım. Böyle deneyeceğim bakalım. Şöylemiş boyutu da. İnşallah güzeldir. Bir de kahvemizin yanına suyumuzu da koyalım. Bu arada bayağı bir ağır ağır pişiriyor. Onu da söyleyeyim. Biraz uzun sürecektir. Sizi sıkmayayım. Piştikten sonra tekrardan kamerayı açarım. Kahvem hazır. Görüyorsunuz bol köpüklü oldu. Şimdi ben güzelce gideyim. Birazcık keyif yapayım. Ondan sonra tekrardan karşınıza gelirim. Yüzümdeki maskeyi falan da çıkartayım. Böyle yüz yüze konuşalım sizinle. Öyle, hadi bana afiyet olsun.
Kahvemi içtim. Şu çikolatadan bahsetmek istiyorum. Çok çok övmüşlerdi. Instagram'da birkaç kişi de görmüştüm. Hatta böyle 10 paket falan alanlar varmış. Ama bence o kadar güzel değil. İçindeki çileğin tadı çok ekşi bence. Bir de böyle kurutulmuş olduğu için bence çok da lezzetli değil bu çilek. Ben daha farklı hayal etmiştim. O yüzden çok bayılmadım yani. Ama kahvenin yanında bir tane gidiyor. Bu arada kitabımı okuyorum. Bu kitap o kadar elimde uzadı ki hiçbir kitabı bu kadar uzun elimde kalmamıştı. Yani bir türlü bitiremedim nedense. Ama az kaldı. Bugün bitireceğim. Azimliyim. Bitirip artık elimden çıkartmak istiyorum. Yeni kitaplar aldım. Onlara başlayamıyorum bunu bitiremediğim için. O yüzden bugün kesinlikle bunu bitireceğim. Kararlıyım yani. Öyle ben biraz kitap okuyayım, sonrasında görüşürüz.
Evet, saati 4 yaptım. Yemeğimin altını da kapattım. Hemen size göstereyim. En sevdiğim şeyi pişirdim. Şöyle pırasa yemeğimi. Vallahi çok güzel görünüyor. Acıkmaya da başladım. Birazdan bir tabak koyarım kendime. Birazcık böyle dinlensin. Bugün hiçbir şey yapmadım. Gerçekten tam böyle miskin bir gün oldu. Çok içimden bir şey yapmak gelmedi. Biraz böyle koltukta oturdum, kitap okudum. Sonrasında bir film açtım. Hatta şu anda filmi izliyorum. Aslında çok bir işim de yok. Temizlik işlerimi hafta içi parça parça yapmıştım zaten. Cam silesim vardı ya da böyle dolabımı falan temizleyesim vardı. Ama dediğim gibi hiç böyle canım istemedi. O yüzden kendimi zorlamadım. Biraz böyle dinlenme günü olsun dedim.
Bilmiyorum, bakalım bu videoyu bugün bitirebilir miyim? Bitiremezsem artık yarın devam ettiririm diye düşünüyorum. Öyle yani, bugün de böyle bir gün oldu benim için. Size ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı pazar diliyorum. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün devam ettiremeyeceğimi <laughs> söylemiştim zaten. Çok bir şey çekmedim. Resmen yatarak geçtim. Ama ihtiyacım varmış. Çok iyi geldi. Çok iyi dinlendim. Hiçbir şey yapmadım. Sadece göstermiştim size, yemek yaptım. Sonrasında valla koltukta oturdum, kitabımı okudum, dizi izledim, dinlendim vesaire. Böyle çok iyi geldi dediğim gibi. Şimdi ne yapıyorum? Kendime güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltılıklarımı buraya çıkarttım. Çayımı demledim. Yumurtam da burada. Önce bir güzel kahvaltımı yapayım. Sonra ne yapacağız sizinle beraber? Tabii ki de iş güç yapacağız. Dün söylemiştim aklımda cam silmek var diye. Bugün de hava çok güzel, güneşli. Camı göstereyim size. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok çok pis şu anda. Güzelce kahvaltımı ettikten sonra hazır hava güzelken bütün camlarımı güzelce sileceğim. İçim rahatlasın. Öyle ben şimdi kahvaltı
Geldim. Kahvaltımı yaptım. Güzelce mutfağımı toparladım. Şimdi işlere güçlere başlayacağız. Dediğim gibi camları silmeyi planlıyorum ama önce şu çamaşırları makineye atalım. Bunlar yıkanırken biz de işlere başlayalım. Hava çok güzel dediğim gibi içimde böyle bir temizlik yapma aşkı geldi şu anda. Ev aslında yeni silip süpürdüm ama şöyle yine bir üstten sanırım şey yapacağım, süpüreceğim. Çünkü her yer saç. Vallahi bu saç sorununu ne yapacağız bilmiyorum. Gerçi yazmışsınız biz de öyleyiz falan <laughs> diye ama vallahi billahi ya. Sadece böyle video çekerken falan bazen açıyorum saçımı. Ama normalde böyle açık değil yani, topluyorum, topuz yapıyorum ama yine de şey olmuyor. Dökülüyor, yine de dökülüyor yani, yapacak hiçbir şey yok. Açsam da açmasam da her yer saç açıkçası. Şimdi beyazlar yıkansın. Renklilerim de varmış biraz. Onları da sonra atarım. Pazar gününden her şeyi bitireyim ki hafta içinde iş kalmasın çok fazla. Kahvaltıdan sonra yine böyle miskinlik geldi açıkçası. <laughs> Böyle bir yine yatma isteği geldi. Dün iyi alıştım ben yatmaya. Sonra dedim ki Yıldız kalk, işlerini yap. Sonra hafta içi aklım kalacak yani. Şunu da yapsaydım, şunu da yapsaydım diye. İşten sonra yorucu oluyor. O yüzden en iyisi şimdiden halletmek. Daha makyaj fırçalarımı falan da yıkayacağım. Onların da yıkanması lazım. Bir de saçımı boyamayı düşünüyorum. Bilmiyorum vakit kalır mı?
Bakalım duruma göre. Yemeğim var Allah'tan. Dün pırasa yapmıştım. O yüzden yemek derdim yok. Bu arada bunu ilk defa kullanacağım. Hemen göstereyim. A101'den aldım. Neymiş markası? Çiçeğim. Çiçek buketiymiş. Bilmiyorum. Orada koklayarak aldım. Yumuşatıcım bitmişti Bim'inki. O anda da A101'e uğramıştım. Dedim bari bunu deneyeyim. Genelde memnun kalmıyorum ama başka yumuşatıcıdan hep aklım şeye gidiyor. Lut'a gidiyor ama denemek istedim yine de. Başladı mı bu? Heh, başladı.
Evet, camlarımı sildim. Şöyle kahvemi aldım. Birazcık dinlenme ve keyif yapma. Hatta şöyle bir yudum içmek istiyorum. Oh vallahi mis gibi olmuş. Canım istemişti bayağı bir. Saat bu arada 1:30 falan oldu sanırım. 2'ye geliyor. Camlarım mis gibi oldu dediğim gibi içim rahatladı. Bayağı bir kötü olmuşlardı. Çünkü bayağı bir yağmur falan yağdıktan sonra hiç silmedim. Camlarımı böyle direkt silmeye başladım. Yıkama suyumu yani silme suyumu falan göstermedim. Birkaç kere göstermiştim aslında, nasıl sildiğimi söylemiştim. Ben önce şampuanlı su yapıyorum. Onunla güzelce bütün kirini, pasını akıtıyorum. Sonrasında duru su yapıyorum. Duru suyu da üzerinden geçip kuruluyorum. Daha önceden önce şampuanlı suyla yapıp sonra cam sille yapıyordum. Ama bunu da böyle yeni keşfettim. Duru suyla daha güzel olduğunu fark ettim. Cam sille de güzel oluyor, temiz oluyor. Ama duru suyla yaptığınızda, yani hiçbir şey içinde olmayan suyla daha böyle güzel oluyor bence. Daha parlak oluyor ve hiç iz kalmıyor. O yüzden şu anda camlarım mis gibi. Şimdi ne yapacağım? Vallahi bir işim yok şu anda. Evi bir süpürmesim var. Onu bir yaparım. O kolay zaten. 2 dakikada üstten bir süpürürüm. Makinede çamaşırlar var. Onlar yıkanıyor. Onlar bittikten sonra onları asarım. Bir markete gitmem lazım. Evde hiç su yok. Damacana sipariş veremiyorum. Pazar günleri kapalı. O yüzden gidip böyle bir kaç tane su almam lazım. Sonra fırçalarımı yıkayacağım. Makyaj fırçalarımı. Onlar hazır olsun. Bir iki de ufak işim var. Bayağı bir şey varmış aslında. Ama sizle bir şey konuşmak için aslında kamerayı böyle çevirdim. Ne zaman böyle temizlikle ilgili video çeksem yorumlarda şunu görüyorum. Evin dekorasyonu ile ilgili bu arada. Birkaç tane kötü yorum da gördüm. Merak eden de var. Hani niye 1+1 evdesiniz? Eşin nerede? Bu sorular hep geliyor zaten, onları biliyorum. Tek mi yaşıyorsun falan, onlar da hep geliyor. Ama evin dekorasyonu ile ilgili, eşyalarla ilgili yorum gelmeye başladı birkaç videoda. Evi çektiğim videolarda yani. Hak da veriyorum aslında. İnsanlar tabii izlediği insanın, izlediği kişinin hayatını merak ediyor. Ben de ediyorum. İzlediğim vloglardaki genel hayatı merak ediyorsun tabii. Onu bir açıklık getireyim dedim. Aslında söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Hatta videosu var. Ev turu çekmiştim, eşyalı ev diye, ama yine de soruluyor. Çünkü herkes her videoyu izlemiyor haliyle. Neyse, çok uzatmayayım. Yani evin eşyalarını basit bulanlar var.
Evli bir insana göre olmadığını söyleyenler var. İşte aslında sade bulanlar da var, güzel bulanlar da var bu arada, onu da söyleyeyim. Ben bu evi eşyalı tuttum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim asıl evim İstanbul'da. Eşyalarım, her şeyim İstanbul'da. Burada kadro kazanınca, buraya gelince her şeyim İstanbul'da kaldı. Çünkü eşimin işi orada. O da işini bırakıp gelemiyor. Çünkü bu taraflarda ona uygun iş bulamadık. Ben buradayım, o orada şimdilik. Bunu hep söylüyorum. O yüzden bu evdeki eşyalar benim değil. Buradaki tek şansım bu eşyaları daha önce kimse kullanmamış. O yüzden ben zaten buraya birazcık fazla para verdim. Normalde buradaki evlere göre 300-400 lira daha fazla para veriyorum bu eve. Çünkü böyle öğrencilerin kullandığı evlerdeki eşyaları kullanıp da oturmak istemedim. Çünkü kötü kullanıyorlar biliyorsunuz. O yüzden içime sinmeyeceği için ve tekrardan sıfırdan eşya düzmemek için böyle eşyalı bir ev aradım. Şansıma bu ev sıfır. Biliyorsunuz birçok sorunuyla uğraştım bu evin. İşte elektriği, suydu, onunla hala uğraştım biliyorsun. Yakın zamana kadar hala uğraşıyordum. Sıfır bir ev, eşyaları ilk defa ben kullanacağım için, temiz olduğu için, hani dekorasyona bakmadım ben açıkçası. Temizliğine baktım. Sıfır eşya olduğu için de direkt tuttum hiç düşünmeden. Onu da açıklık getireyim. Size göre basit olabilir. Beğenmeyebilirsiniz dekorasyonu. Hak da veriyorum. Benim de evde beğenmediğim şeyler var. Mesela halıyı hiç beğenmiyorum. Ki halıyı değiştireceğim. Halı sıfır değil bu arada, onu söyleyeyim. Yatak odası, yani mobilya olarak sıfır. Halılar sıfır değil, onu söyleyeyim. Halıyı değiştireceğim çünkü bir süre daha buradayım. Bunu söylüyorum ama güzel istediğim gibi bir şey bulamadım. Böyle ince makinede yıkanabilir bir halı arıyorum. Onu da açıklık getirmiş olayım. Neyse, benim kahvem soğumaya başladım. Şöyle bir yudum daha alayım. Ben kahvemi içeyim. Açıklamamı da yaptım, rahatladım. Çünkü yorumda yazınca çok anlaşılmıyor. Böyle anlatmak istedim. Dediğim gibi bu zevk meselesi. Tabii herkes her şeyi beğenecek diye bir şey yok. Ama durum bu. Bir süre daha buradayım. Kötü de değil bu ev bu arada. Yani bana yetiyor da artıyor bile. Tabii gönül ister ki İstanbul'daki eşyalarımı kullanayım. Ama hayat insanı işte bir şekilde bir yerlere götürüyor. Çok şükür diyorum halime. Öyle çok uzatmayayım. Neyse, başınızı ağrıtmayayım. Ben kahvemi içeyim. Birazdan tekrardan görüşürüz.
Evet, saat 4 oldu. Sizlere veda etmek için geldim. Bugün hava aydınlıkken böyle veda edeyim dedim. İki günü birleştirdiğim için bayağı bir uzun olacak. Çok sıkılmayın diye burada artık bitireyim dedim. En son sizinle kahve içerek sohbet etmiştik. Sonrasında ben makine bittikten sonra çamaşırları astım, makyaj fırçalarımı yıkadım. Mutfakta ufak tefek işlerim vardı. Onları hallettim.
Akşam yemeğim var zaten, biliyorsunuz dünden pırasa yapmıştım. O yüzden mutfağa daha girmedim. Acıkınca yemeğimi de yerim. Sonra bir duş alacağım. Eğer üşenmezsem de saçlarımı da boyamak istiyorum. Üşenirsem de artık kalsın, önemli değil o kadar. Öyle. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.